Merhaba arkadaşlar. Bu videom Decathlon'un Riverside marka sele çantası askısı ve sele çantası ile ilgili. Size videoda ürünlerin tüm ayrıntılarını göstermeye çalışacağım. Bu ürünü almaya niyeti olan arkadaşlar nasıl bir ürüne para vereceklerini önceden çok iyi bilsinler istiyorum. Arkadaşlar sele çantası askısının özelliklerini söylemeye başlayayım. 592 gram, 8 kilo taşıma kapasitesi var. 600D ve 420D polyester kumaşlara sahip arkadaşlar. Kayış halatları %100 polipropilen kaplama, %100 poliüretandan arkadaşlar. Şunlar epey sağlam malzemeler arkadaşlar. Selenin altına geçirdiğiniz bu kayışlar bayağı güçlü malzemeden. Elimden geldiğince ayrıntıları size göstermeye çalışacağım. İçinde şöyle sert plastik var arkadaşlar. Görüyorsunuz. Parlıyor zaten. Burada, burada, burada ve bunun kumaşın içinde de arkadaşlar bir plastik var. Kapağının iç kısmı. Evet, şu üst kısımdan devam edelim. Cırtlar epey sağlam. Onu söylemek gerekiyor. Bayağı sağlam gerçekten. Evet. Şunlar alüminyum. Evet. Bunlar alüminyum arkadaşlar. Şu kısım benim dikkatimi çekti arkadaşlar. Özellikle hani selenin borusunu çizmeyecek, kötü bir şekilde aşındırmayacak bir lastik. Yumuşak arkadaşlar bu. Burası sert plastik değil. Bu önemli. Çok güzel. Bunu iyi düşünmüşler. O boyayı feci şekilde hızla alacak bir malzeme değil. Evet, bu kısım. Şimdi evet. Dış dokusu böyle, nasıl diyeyim, deri gibi arkadaşlar bu kumaşın. Sele borusuna tutturduğunuz cırtların kumaşı. Aynı deri gibi. Kaymıyor. Kolay kaymıyor. Evet.
Şu kumaşın dış kısmı tıpkı bu cırtların kumaşı gibi arkadaşlar. Kaymıyor kolay kolay. Evet, bu kısım çok dayanıklı bir kumaşla kaplanmış arkadaşlar. Evet, üst kısma gelince yine epey dayanıklı bir kumaş. Yani kumaşın özelliğini söyledim ama hani benzerlik olarak sanki Cordura 1000D kumaş gibi. Çok dayanıklı bir kumaş, bunu da söyleyeyim. Evet. Diğer tarafı da böyle. Şimdi evet. Burada bazı eşyalarınızı takıp yerleştirebileceğiniz halkalar var ve lastik var. Gerdirmeniz için, tutturmanız için. Arkadaşlar yine kilitlerin geçtiği şu kilitlerin geçtiği alüminyum bunlar. Halkalar gayet dayanıklı, tıpkı sele altına geçen bu kayışlar gibi. Aynı malzeme. Bunlar kolay kolay kopacak, yırtılacak malzeme değil belli. Evet. Buradaki şu gördüğünüz kayış da çok sağlam. Şimdi şöyle diğer kısımlara geçelim. Evet. Evet, buradaki detaylara gelelim. Altta kalan kısımda şöyle dışarı alalım. Reflektör var arkadaşlar. Şuralarda. Seleye taktıktan sonra kayışlara geçirdiğimiz kilitler.
Kolay kolay buradan çıkması mümkün değil. Bunlara geçirdikten sonra. Bir de gerdiriyorsunuz zaten arkadaşlar. İçine yüklerinizi, bu çantanın içine eşyalarınızı koyduktan sonra bunun içine katlayıp yerleştirdikten sonra gerdirme sistemi de yapmışlar. Ve gerdirdikten sonra da oynamaması için bu şekilde sıkan aparatlar var burada. Askılar var. Kayışların fazlalıklarını tutturabilirsiniz. Evet. Sert plastik. Evet. İç kısmını göstermiştik zaten. Şimdi şurada yine reflektörlü bir kayış var. Arkadaşlar yine askıya ait. Daha derli toplu durması için bu çantayı daha düzgün tutması için elinden geleni yapmışlar. Evet. Askının içinde montajın nasıl yapılacağı ile ilgili görseller var. Ama Decathlon'un kendi sitesinde bu ürünün hemen altında montajının nasıl yapıldığı ile ilgili video da var arkadaşlar. Ben yine de size şöyle göstereceğim. Evet. Diğer tarafı. Evet, askısı bu şekilde arkadaşlar. Seleden geçirdikten sonra buraları da seleden bu kayışı geçirdikten sonra bunları güzelce gerdirdikten sonra kesinlikle oynayacak bir askı değil arkadaşlar. Şimdi çantaya gelelim.
Arkadaşlar benim bu su geçirmez çantayı görünce aklıma kano sporuyla da ilgilendiğim için iTweet'in su geçirmez çantaları aklıma geldi. Aynı onun gibi katlanır sistem ve dış kumaşı da ona benziyor. 420D kumaş arkadaşlar, bayağı yine sağlam bir kumaşa sahip. Şuradan arkadaşlar içindeki havayı kolayca alabiliyorsunuz. Gevşetip bastırdıktan sonra daha da kaba durmaması için. Evet. Katlama noktaları. Yine buraya bir reflektör koymuşlar. Şöyle geriye doğru daralan bir yapısı var arkadaşlar. Havasını aldınız. Kısım bura. İç dokusunu görün arkadaşlar. Bakın. Kesinlikle su geçirmez bu. Şu tam çantanın ağız kısımlarını plastik türü bir malzeme ile kaplamışlar arkadaşlar. Bakın. Şuralar, şurada, şurada, burada. Yine bakın. Burada. Şuraları gösterelim. Kilidi. Metal kilit kullanmaları çok hoş. Yine gayet dayanıklı bir kayışı var kilidin. Bu kısımda. Bu plastik arkadaşlar. Bu şekilde. Evet, kullanımı ile ilgili burada bilgi var. Ben onu da size göstereceğim. Şöyle hızlıca. Evet. Başka da bu çantayla ilgili söylenebilecek kapasitesini söyleyelim. Arkadaşlar 6 litre ile 15 litre arasında bir kapasitesi var. Ağırlığı 257 gram çantanın. Ağırlık taşıma kapasitesi ise en fazla 5 kilo. Boyutları 56 santim, 23 santim ve 20 santim arkadaşlar. Ana kumaşı %100 poliamid kaplama ve %100 poliüretan.
Bu şekilde 3 kere katlayıp havasını da alarak askısının içine yerleştiriyorsunuz arkadaşlar. Yükünüzün, eşyalarınızın durumuna göre bu şekilde. Arkadaşlar umarım bu çantaları araştıran, bu askıyı, bu çantayı araştıran arkadaşlar için az çok faydalı olur. Bisiklet sever dostlara sevgiler, saygılar. Tekerinize taş değmesin. Hoşça kalın.